Sanıldığı gibi tüketimi teşvik etmek için kapitalizmin bir oyunu değildir 8 Mart. Ezilen, ikinci sınıf insan muamelesi gören, çalışarak verdiği emeğin eşit değer bulmasını isteyen kadınların farkındalık günüdür. Peki 8 Mart neden Kadınlar Günü olarak kutlanıyor? Gelin tarihe bir göz atalım. 8 Mart 1857 tarihinde New York'ta bir dokuma fabrikası işçileri daha iyi çalışma koşulları istedikleri için greve başlar. Ancak polislerle işçiler arasında arbede yaşanır ve büyük bir yangın çıkar. İşte o alevlerde 129 kadın işçi yanarak can verir. Olay büyür, tepkilere neden olur. Cenazelerine on binlerce insan katılır. Protesto yürüyüşleri ve anma etkinlikleri düzenlenir. Yaşanan felaketten yaklaşık 53 yıl sonra Ağustos 1910 tarihinde Danimarka'da toplanan Uluslararası Sosyalist Kadınlar Konferansı'nda 8 Mart'ın Dünya Kadınlar Günü olmasına oy birliğiyle karar verilir. Bu bir farkındalık günüdür ve kadınlarımızın değeri sadece bir güne elbette sığdırılamaz. Tarih boyunca pek çok kadın erkekle aynı haklara sahip olduklarını, emeklerinin karşılığında insanca yaşama hakkı istediklerini sürekli hatırlatmak zorunda kalmışlar ve bu uğurda canlarını vermişlerdir. İnsanlık tarihi boyunca devam eden bu mücadele günümüzde de ne yazık ki devam ediyor. Engellenemeyen töre ve namus cinayetleri, çoğunlukla seyirci kalınan kadına yönelik şiddet, taciz ve tecavüzler. Hala elde edilemeyen cinsiyetler arası ücret eşitliği ve yine onlarca yıldır süregelen savaşların da en büyük mağdurudur kadınlar. Kadın olmazsa empati, vicdan, sevgi olmaz. Kadınlar olmazsa hak, hukuk, adalet olmaz. Aile olmaz, toplum olmaz. Bütün bunları öğretendir kadın. Eğiten, yol gösteren, ışık tutandır. Kadın ailedir, toplumdur. Kadınlar olmazsa yarım kalırız. Ayaklarının altında cenneti barındıran annelerimizi hürmetle selamlar. Bütün kadınlarımızın Kadınlar Günü'nü kutlarız. Hoşçakalın.